Aa, Ramazan pidesi. Bayağı Migros'a benziyor <laughs> bu arada. İndirim herhalde. Gelin alın dostlar. yüzde yirmi beş indirim. Evet, Amsterdam'dan selamlar dostlar. Bugün size Amsterdam'daki market fiyatlarını göstereceğim. Biraz önce bulunduğum yeri göstereyim size ve marketin bulunduğu yeri. Dostlar, Albert Heijn ya da nasıl okunuyor bilmiyorum. Amsterdam'daki tek market herhalde. elli tane falan gördüm ama başka market görmedim. Her yerde bu market var. Bakalım. Evet dostlar. Girdik bakalım. Şimdi size genel göstereceğim fiyatları. Şöyle marketi bir göstereyim genel olarak. Bayağı Migros'a benziyor <laughs> bu arada. Dostlar, Amsterdam'da dikkatimi çeken e, ilk şeylerden biri, çoğu yerde maske takmıyorlar. Marketler dahil. Ya başta bayağı garip geldi. Müzelerde falan, müze gezdik iki üç tane, oralarda da böyle maske takmıyorlardı. Ya çok nadir bir iki kişi takıyor ama bayağı hiç kimse takmıyor ya. Evet, muzların kilosu bunlar iki euro. Bunlar bir yirmi dokuz. Elma, elmalar iki seksen dokuz. Bunlar bir buçuk kilo ama. Aynı şekilde kilosu iki elli dokuz mesela. Şöyle göstereyim. Farklı farklı fiyatlar var. Orada zibilyon çeşit elma var. Yani şunların hepsi elma. Şöyle. Mango tanesi bir yirmi dokuz. Patatesler üç kilosu üç doksan dokuz. Bunun kilosu bir altmış dokuz. Bir de tatlı patates falan filan değişiyor ama Flemenkçe yazdığı için tam anlamıyorum. Evet, portakalımız bir buçuk kilosu üç doksan dokuz. Mandalina galiba, aynen mandalina bir kilosu iki altmış dokuz. Başka kivi kilosu üç yirmi dokuz. Dostlar, bunlar biyolar, biraz daha pahalı. Karnabahar bir elli dokuz tanesi.
Taze fasulye kilosu üç yetmiş sekiz, beş yüz, beş yüz gramın fiyatı alttaki. Taze soğan adet elli dokuz sent. Havuçlar kilosu bir otuz dokuz. Kilodan biraz daha mı fazla? Yok, anlamadım. Kırmızı lahana bir doksan dokuz. Aynı şekilde bu da bir doksan dokuz. Bu, e, neydi ya bunun adı? Aa, Brüksel lahanası otuz beş sent galiba bu oysa eğer. Asla anlamadım. Bu nasıl muz ya? Abi bu nedir ya? Lan bu yeniyor mu? <laughs> iki elli dokuzmuş kilosu. Saçma sapan. Peynir standı yapmışlar. Çok tatlı gözüküyor peynirler. yedi yirmi dokuzmuş bu. Tam filmlerdeki peynirler gibi ya. Aynı şekilde bunlar da öyle. Bilmiyorum fiyat üç doksan dokuz. Bunlar mı üç doksan dokuz? Ya ne yazıyor burada, ne ne Allah'ım yarabbim. Dostlar deli gibi peynir var. İnanılmaz peynir çeşitleri. Yani Almanya'dan da fazla. Mesela neymiş bu? Hiç, hiç anlamadım. Ama iki euro. Yine baya baya ilginç peynirler var ya. İşte bazıları bilindik de üç otuz dokuzmuş bu. Fransız peyniri miydi bu ya? Unuttum. iki yetmiş dokuz. Kaç gram olduğu yazıyor mu? Yazmıyor. Bu da ben göremedim. Yine böyle garip grup peynirler. seksen yedi gram. Bunda fiyatı mı yazmıyor? Evet. Harika. Ondan sonra şöyle göstereyim. Bu herhalde biraz sekiz on dokuzmuş şu. Ha, kilosu yazıyormuş ya. Kilosu on beş doksan dokuzmuş. Bu bir yarım kilo sekiz on dokuz. Abi, aynı şekilde dört elli ikiymiş. Bu kilosu on altı kırk dokuz euro. E bitiyor ama buralarda da var. Hepsini tabii gösteremeyeceğim. Bir de şöyle dostlar, bir de böyle değişik peynirler var. Baya güzel gözüküyor bu arada. Da bunların fiyatı yani sekiz seksen dokuz. Bir kiloya yakınmış bu. <laughs> Bunlar var. Bunun kilosu, şey kilosu değil, bu direkt on euroymuş.
Bir de yani gerçekten güzel de gözüküyor. Çok da şekilli şukulu şeyler var. Bakalım. Alkollere geldik. Heineken cenneti. Bu otuz üçlük galiba. otuz üçlük kutu Heineken doksan yedi cent. Aynı şekilde bu da herhalde Amsterdam birası. Bu da altmış yedi centmiş. Bu da otuz üçlük. Evet dostlar, Amsterdam Tuborg'u <laughs> altmış dokuz centmiş. Amstel Blond. Grolsch'ler yetmiş altı centmiş. Bunlar otuz üçlük hepsi galiba, evet. Büyükleri bu yarım litre herhalde, aynen. sıfır beş, bir on üç. Batlar yirmi dörtlüsü on yedi euro. Aynı şekilde yine bu Batların altılısı dört euro. Şöyle göstereyim açık. Bu yine herhalde otuz üçlü doksan iki cent. Burada da yine zibilyon çeşit var artık. İşte iki doksan dokuz, üç on dört, üç on dört. Onlar artık ne bilmiyorum bile. Ha, bu düveller var. Şunlar. Bunların dörtlüsü, dörtlü düvel beş euro. Bunlar beş elli dört. Teklisi, bu teklisi mi? Aynen, otuz üçlü tekli düvel bir seksen beş. Ya farkları olabilir, bilmiyorum çok. Dörtlü yine şu gördüğünüz yedi kırk dokuzmuş. Onlar indirim herhalde. Gelin alın dostlar. yüzde yirmi beş indirim Grolsch'lerde. Altılısı beş yetmiş yedi. Desperadoslar. Altılısı sekiz on dokuz. Kaç mililitre bu? Hop, hemen bakalım. otuz üçlük şu. Bunun altılısı sekiz on dokuz. Daha bilindik neler var. Şöyle Weihenstephaner'la bir otuz dokuz yarım litresi. Yani fiyatları üç aşağı beş yukarı çoğunda böyle. İşte altılısı üç yirmi dokuz. Yani bilmiyorum bu markayı. Bavaria otuz dört cent. Valla gördüm en ucuz biri herhalde buradaki. Bunlar yine bir on dokuz. Warsteiner. Alman birası mı bilmiyorum.
Evet. Şaraplar. Şu beş yirmi dörtmüş galiba. dört kırk dokuz. dört yirmi yedi, altı kırk dokuz. Merlolar beş doksan dokuz. Yani indirimdeymiş. Bu da altı euro. Ve beş yirmi dörtler var. Vallahi değişik gözüküyor. Burada da bir şeyler var. Fiyatları böyle göstereyim hepsini. Yine Merlolar üç yetmiş dört. Bu bantta oynuyor. Dostlar bitmiyor. Alkoller bitmiyor yani. Şöyle şuna bakın ya. Vallahi bitmiyor. Ama fiyatlar yani hepsi üç aşağı beş yukarı aynı ya. Şöyle göstereyim işte bakın. Durdurup bakarsınız istediğinizde. Hepsini anlatmakla video bitmez yani. Çok böyle bilindik var mı falan diye bakıyorum ama çok anladıklarım yok yani. Hmm, Martini'ler altı kırk dokuz. Mesela altı altmış dokuza var. altı doksan dokuza var. Böyle klasikler altı kırk dokuz. Aperoller on iki yirmi dokuz. Ondan başka. Bacardi Bacardi on üç kırk dokuzmuş. Bacardi'nin böyle şeyleri varmış. iki yüz elli mililitre bir doksan dokuz. yüzde beş alkol oranı var. Yani yumurtalar. Yumurta. Onlusu üç yirmi dokuz. Gezen tavuk yumurtası dostlar. Gelin alın. Dostlar bunun onlusu iki yirmi dokuz. Yani iki yirmi dokuz ile üç arasında değişiyor. Hatta iki ile üç buçuk arasında diyebilirim. Sütler. Şöyle bir litre süt bir euro. seksen dokuz olanlar var. Yağlı, yağsız. Şöyle bir kırk beş. Yoğurtlar. Yunan yoğurtları bir otuz beşmiş şu yüzde on yağlı yarım kilo. Şunlar bir kilosu iki seksen dokuz, yine aynı Yunan yoğurdu.
Bunlar daha böyle süzme yoğurt gibi şey oluyor. Hmm, kremamsı oluyor. Bunlar da yarım kilosu bir euroymuş. Aynı şekilde yarım kilosu elli sent olan da var. Böyle büyük yoğurtlar da var. iki euro, iki altmış beş, iki elli dokuz değişiyor. Aa, ne buldum? Ne buldum ne buldum? bir altmış dokuza. Bu galiba Türk yoğurdu. Çok anlamadım ama Türkse Türkse Türk. Bu da kilosu bir altmış dokuz. Tavuklar. Herhalde göğüs fileto bu. Neredeyse yarım kilo dört euro. dört yüz elli gram dört euroymuş. Bu da kıyma gibi ama tavuk üç euroymuş, üç yüz gram. Ha bak göğüs buldum. üç yüz gramı üç elli dokuz. Almanya'dan pahalı. Almanya'dan net pahalı. Evet, kıymalara geldik. Kıyma yarım kilosu dört euro dokuz sent. Ee, bunlar ne hiç bilmiyorum. iki yirmi sekizmiş üç yüz gramı, hatta iki otuz altı şu. Aynı şekilde bu da kıyma, domuzla dana karışım bilmiyorum. dört doksan beşmiş yarım kilosu. Sadece Flemenkçe de çok garip. üç yüz gramı iki doksan dokuzmuş şunun. Böyle değişik işler de var. Bunun kilosu dokuz altmış beşmiş mesela şunun. Ha, bakalım birine ya. Neymiş bu? iki yüz seksen gramı iki yirmi üç euro. Ne olduğunu anlamadım şu an. Bu da galiba marine edilmiş yine tavuk. Bu da dört yüz gramı dört elli. Evet, ekmeklere geldik. Bu tost ekmeği de ne kadarmış bu? bir euro yedi centmiş dostlar şu. Bu da bir otuz dokuzmuş. Bayağı büyük. bir yirmi beş. Genelde böyle satıyorlar galiba ekmekleri. Hmm, bunda indirim var, altmış beş centmiş şu. İsterseniz yine böyle alabiliyorsunuz. Bunların fiyatları yazıyor mu? elli beş cent dediği bu mu acaba? Çok karıştı kafam ya. Burada ekmekler var dostlar. Yine şöyle. Böyle hepsi dilimli. Şu mesela iki doksan dokuzmuş. Biraz pahalı. Diğerlerine göre yani ama daha iyi bir ekmek herhalde. iki altmış dokuz bu. Aa, Ramazan pidesi.
Dostlar pide iki elli. Gelin alın burada. Genelde böyle de satılıyor. İşte bunların tanesi altmış cent. bir on iki. elli cent şunlar. Şunlar altmış beş. Şunlar kaç bilmiyorum. Dostlar bir de su fiyatları çok merak ediliyor. Ya burada sular gazlı olabiliyor. Mesela limonlu yetmiş dokuz cent. Ya sular genelde pahalı oluyor. Yani bir ayla aynı fiyat olduğu oluyor yani. Mesela bu iki euroymuş da gazlı herhalde. Hiç anlamıyorum. Narlı mı ne? Greyfurtlu. Kivili. Karpuzlu kivili iki euro. Bu bir litre falan. Bunlar bir litre. Ha şeyler klasik. Pellegrino bir euro sıfır dokuz cent litresi yine. bir litresi doksan dokuzmuş şunların. doksan dokuz cent. Bir buçuk litresi bir on dokuz yine onların. Sırmalar var. <laughs> Klasik. Bir buçuk litresi bir euro dokuz centmiş. Bu da bir euro on dokuz centmiş. Bir buçuk litre bunlar. Bu da bir aynısı mı? Evet aynısı dostlar şöyle. Düşman başına yani. Böyle mineralli oluyor, gazlı oluyor. iki euroymuş. Yine bir buçuk litresi. Ha yok, bu iki euro değil. Pardon, altmış beş centmiş. Ee, bir buçuk litresi. Bir de işte bunlar mesela kırk üç cent şey alıyor. Ee, depozito parası alıyor galiba. Birazcık çözdüm dili. Böyle biraz daha değişik şişeler. Cam sandım değilmiş. Şöyle bir yetmiş dokuz, bir sıfır dokuz, doksan beş. Böyle gidiyor dostlar. Var şöyle kolalar. Raspberry, cherry. İşte vanilyalı kola mı? bir seksen beş, bir seksen dokuz bunların fiyatı, bir litresi. Dörtlü alırsan bir buçuk litreden yedi euro oluyor galiba, yanlış anlamadıysam. Böyle kutu alırsan altmış beş cent, tabii hepsinde bunun şeyi var. Fan falan var diye biliyorum. Bu küçüklerin bile şeyi var ya. İşte cherry'lisi. Bunlar Türkiye'de var mı bilmiyorum. Çok görmedim. Dostlar gösterebildiğim kadar göstermeye çalıştım. Yani gez gez bitmiyor burası. Ee, bir de kasaları göstermek istiyorum size. Şöyle iki farklı kasa var. Bunlar normal klasik kasa. Bir de şeyler var, şimdi onu göstereceğim. Bir de dostlar böyle kasalar var. Buradan böyle alıyorsunuz, okutuyorsunuz. Sonra fişiyle çıkıyorsunuz ve Berfin Demir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Ee, elimden geldiğince gösterebildiğim kadar gösterdim. Yani dediğim gibi gez gez bitmiyor. Ama genel bir fikir sahibi olmuşsunuzdur umarım. Kendinize iyi bakın.